Evet arkadaşlar, şöyle söyleyelim size. Avon'un altın maskesinin özelliğini size birazdan göstereceğim. Yüzümdeki siyah noktalar ve lekeler için almıştım, e, altın maskeyi. Sizler de görün ve tavsiyelerimi duyun diye. Bakın şimdi. Bekle, sürüp direkt bekletiyorsunuz ve daha sonrasında <clears throat> hemen soyulabilir bir maske olduğu için görüyorsunuz. Direkt kopma falan da olmadan direkt soyuluyor. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kalitesi on numara. Beğenmeyen arkadaşlarımız vardı. Bakın arkadaşlar, lekeleri göstereceğim size. Şu lekeleri görüyorsunuz. Şöyle döndüreyim. Yüzümde bayağı da leke de varmış bakın. Yani sizlere de öneririm bu maskeyi. Gerçekten harika bir maske. Avon'un. Ee, indirimde şu an almak isteyen arkadaşlarımız Avon'un sitesinden siparişlerini verebilirler.